Ne zaman emekli olabilirim? Kaç lira emekli aylığı alabilirim? Yüksek emekli aylığı nasıl? Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını YouTube kanalım aracılığıyla anlatmaya devam ediyorum. Ne zaman emekli olabilirim? Emekli olduğumda kaç lira emekli aylığı alabilirim? Yüksek emekli aylığı nasıl alırım diye sorular bir hayli fazla. Ne zaman emekli olacağınız ilk işe başlama tarihinize göre sigortalılık süreniz, prim gün sayınız sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra sigortalı olduysanız yaşa, yaşınızı bekleyeceksiniz. Yaş geldiğinizde emekli olacaksınız. sekiz Eylül doksan dokuza kadar sigortalı olanlarda yaş şartı da yok. Yani önemli olan diğer bir unsur emeklilikte prim gün sayısı. Prim gün sayısı sizin için çok önemli. Tabii bu prim gün sayıları da tamamlanırken emekli aylığınız nasıl belirlenecek? Sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen prime esas kazançlarınız, yani brüt tutarlarınız sizin emekli aylığınızı aslında belirlemede ilk sırada yer alıyor. Primleriniz kaç liradan bildiriliyor? Yani sizin brüt aylığınız kaç lira? Bu bildirimler çok önemli. Sonrasında da bu bildirimler de bu arada iki bin yirmi dört yılı için en az asgari ücret şu anda brüt yirmi bin lira. Hatta tam rakamı söyleyeyim, yirmi bin iki lira elli kuruş. En üst tavan da bunun yedi buçuk katı yüz elli bin lira on sekiz kuruş yetmiş beş liraya kadar da bildirimler oluyor. Yani bir kişinin aylığı bir milyon lira olsa dahi yüz elli bin on sekiz lira yetmiş beş kuruşa kadarki kısmı için emekliye esas kazanç bildirimi yapılabiliyor. Bu bildirimler yapıldığında sizin emekli aylığınız da tabii değişiyor. En alttan ya da en üstten yatırılan primlere göre. Mesela bir kişinin primleri geçmişte ortalama ya da ortalamanın üstünde yattıysa ya da yüksek rakamlardan yattı ama şimdi işten ayrıldı, günleri eksik, isteğe bağlı ödeyecek ya da alttan sigortalı asgari ücretle iş bulabildi bundan sonra. Asgari ücretin biraz üstünde iş bulabildi. E, bu durumda emekli aylığımda ne olur diyorsunuz. Emekli aylığınızın hesaplanmasında aylık bazda asgari ücretle sigortalı olursanız yaklaşık yirmi beş lira otuz lira gibi düşme söz konusu olur. Bugün yüz elli bin lira en üst rakamla çalışan kişinin de her ay emekli olduğunda alacağı aylıkta yaklaşık dört yüz lirayla dört yüz elli lira arasında artıyor. İşte ben emekli olmayayım biraz daha bekleyeyim diyen kişiler mesela dört yüz lira artış oluyor. Ben biraz daha emekli aylığımı arttırayım, çalışmaya devam edeyim diyenler de var ama bunların da tabii iyi bir matematik yapmaları lazım. Değer mi değmez mi diye. Şimdi emekli aylığı için sizin primleriniz bildirildi.
Bu primlere göre size bir emekli aylığı belirleniyor. Ama bu emekli aylığı da güncelleme katsayıları ve gelişme hızıyla beraber de güncelleniyor her yıl. Siz ne zaman emekli olacaksınız? Örnek veriyorum iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi üçün güncelleme katsayısı sizin için önemli. Güncelleme katsayısı dediğimizde bir önceki yılın, emekli olmadan önceki yılın tüfesi ve büyümesi, ülkenin büyümesi, bunlar beraber ele alınarak ortalama sizin kazancınız yıllar itibariyle primler bildirildi. Bu primler ne kadar değerde arttırılacak, bunlar da belirleniyor. Buna göre de siz emekli olduğunuzda emekli aylığı bağlanıyor. Emekli olmasanız dahi altı ayda bir enflasyon farkı alıyorsunuz. Ama emekli olmazsanız şayet özellikle Aralık ayında mı, Ocak ayında mı emekli olmak çok önemli. Yine mesela örneği bu yıldan verelim. Biz iki bin yirmi dört yılındayız. Sizin primleriniz yıllardır yatırıldı. Siz iki bin yirmi dörtte emekliliği hak ettiyseniz, iki bin yirmi dörtte müracaatta bulunacaksanız bir önceki yılın güncelleme katsayısıyla aylığınız değerlendirilecek ve sistemde şu anda gördüğünüz aylığı alacaksınız. Ama emekliliğinizi iki bin yirmi beşe bırakırsanız bir önceki yıl iki bin yirmi dört olacağı için iki bin yirmi üçün değil iki bin yirmi dördün değerleri önemli olacak. iki bin yirmi dörtte yüzde kırk bir enflasyon, yüzde dört de büyüme çıksa, büyümenin yüzde otuzu bir nokta iki, yüzde kırk de enflasyon çıksa yüzde kırk bir nokta iki güncelleme katsayısı olur. Geçen yılın mesela yüzde altmış altıydı. Şimdi yüzde kırk bir nokta iki ol-, olacağı için iki bin yirmi beşe kalırsa sizin iki bin yirmi dördün güncelleme katsayısıyla emekli aylığınız hesaplanacağı için emekli aylığı daha düşük alırsınız. iki bin yirmi dörtte emeklilik için müracaatta bulunursanız iki bin yirmi üçün güncelleme katsayısı yüksek olduğu için daha yüksek aylık alırsınız. iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beş arasındaki fark da yüzde otuz ile yüzde otuz yedi arasında bir fark çıkacak. yüzde otuz sekiz ile yüzde kırk beş arasında enflasyonu biz baz alarak böyle hesaplamalar yapabiliyoruz. Ee, sizin için emekli aylığında öncelikle çalışmalarınız, sonrasında güncelleme katsayılarıyla değerlendirilmesi, altı ayda bir enflasyon farkı verilmesi sizin emekli aylığınızı belirleyecek. Emeklilik için müracaatta bulunacağınız yılın, yani bir önceki yılın da güncelleme katsayısı sizin emekli aylığınız açısından çok önemli. Emekli olduktan sonra da artık emekli aylığınıza altı ayda bir enflasyon farkı, ayrıca refah payı verirlerse refah payını da alarak sistemden çıkmış oluyorsunuz. Şimdi iki bin yirmi dörtte mi emekli olayım, iki bin yirmi beşte mi emekli olayım diye sorular çok fazla. Birincisi, memurlar beni çok arıyor. Özgür Bey, biz memuruz, bizi de etkiler mi? bir on iki bin sekiz tarihinden önce devlet memuru olanları ilgilendirmiyor. İsterse iki bin yirmi dörtte olsunlar, ister iki bin yirmi beşte olsunlar. Çünkü memurların emekli aylıkları S S K'lılar gibi hesaplanmaz. Bağkurlar gibi hesaplanmaz. Ancak bir on iki bin sekizden sonra devlet memuru olanların emekli aylıklarının hesabında Derece, kademe, gösterge, ek gösterge bunların bir önemi yok. bir on iki bin sekizden sonra devlet memuru olan kişilerin emekli aylıklarında derece, kademe, ek göstergenin önemi yok ama ikramiyelerinde var. İkramiyede memur gibi değerlendirirler. Fakat emekli aylığında S S K'lılar gibi değerlendirilerek hesaplamaları yapılacak. Bu nedenle iki bin yirmi dört mü iki bin yirmi beş mi özellikle S S K'lı, Bağkurlu, banka çalışanı bir on iki bin sekizden sonra devlet memuru olanlar için iki bin yirmi dörtte şu anda emekli olmak avantajlı gibi gözüküyor. Hatta yüzde otuz ile yüzde otuz yedi arasında. Planınızı, programınızı yapmanız gerektiğini ben de vurguluyorum. Diğer sosyal güvenlik uzmanı arkadaşlarımız, haber kanalları buna yer veriyor. Sürekli sizlere anlatıyoruz. Çok kıymetli sosyal güvenlik arkadaşlarımız var. Sosyal güvenlik uzmanı arkadaşlarımız var. Bunlar da hatta yazıyorlar da birçok mecrada yazılarıyla da sizleri bilgilendirmeye çalışıyorlar. Bu nedenle iki bin yirmi dört önemli. iki bin yirmi dörtte yasal bir düzenlemenin yapılıp yapılmayacağını bilmiyoruz. Hükümet bu konuyla ilgili bir çözüm üretirse şayet iki bin yirmi beşe kalmak tabii ki daha avantajlı olur. Emekli olacaklar açısından Aralık mı Ocak mı? Ocağa kalırsa kıdem tazminatı açısından daha iyi olur. Ama yasal bir düzenleme olmazsa kıdem tazminatı mı yıllar içinde ömür boyu alacağınız emekli aylığı mı? O daha mantıklı olduğu için bu sefer de iki bin yirmi dört Aralık'a kadar emekli olmak daha mantıklı olur. Burada da özel sektör ve kamu çalışanları diye ikiye ayrılır. Kamu çalışanlarının on dört Ocak iki bin yirmi beşe kadar müracaatta bulunsalar dahi iki bin yirmi dörtte emeklilik için müracaatta bulunmuş olarak kabul edilirler. Ama özel sektör çalışanlarının otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar müracaatta bulunmaları gerekir. Aksi halde iki bin yirmi beşe kalırsa emekli aylıklarında yasal bir düzenlemede olmasa ciddi anlamda düşmeler söz konusu olur. İşvereniniz sizin çalışmanıza izin vermiyor emekli olduktan sonra ama maaşınız yüz bin lira. E, emekli aylığınız otuz bin lira. Aralık ayına kadar otuz bin, Aralık ayında emekli olmazsanız yirmi bir bin liraya düşecek. E, bu durumda ben otuz bin lirayı mı alayım, yirmi bir bin lirayı mı, e, kabulleneyim? E, bir taraftan işimi bırakırsam aynı tutarlarda iş de bulamayabilirim. Bunların hepsini beraber değerlendirebiliriz. Hangisi sizin için daha mantıklı? Matematiksel olarak, e, fayda maliyet analizlerini beraber yapıp hangi dönemde emekli olmalısınız? Emekli olmazsanız kaç yılda zararınız telafi edilebilir, edilebilir mi? Bunları isterseniz beraber de konuşabiliriz. Emekli aylığınızı nasıl arttırabilirsiniz? Emekli aylığınızı arttırmak için öncelikle primlerinizin yüksek olması lazım. Primleriniz asgari ücret ve asgari ücrete yakın ise, yani asgari ücret yirmi bin lira, asgari ücretin iki katı kırk bin lira brüt rakama kadar çalışanlar da emekli aylığı yüksek olmaz.
Asgari ücretin hatta iki buçuk katı üstünde çalışmalarda ortalamaların üstüne çıkarsınız. Aylık bazdaki artış zaten belli. Yani bakın en üstten rakamla çalışsanız dahi aylık dört yüz lirayla dört yüz elli lira arasında artıyor. Yani dört yüz elli lira biz arttığını varsayalım her ay. Bir yıl için emekli aylığınızda sizin beş bin dört yüz lira artış olur. İşte bugünkü rakamlardan iki yıl beklerseniz on bin sekiz yüz lira emekli aylığını arttırabilirsiniz. Ama bu değer mi değmez mi? Sizin brüt rakamınız kaç lira, sizin kaç lira artıyor? Emekli olmalı mısınız, olmamalı mısınız? Bunların özellikle bu yıl çok ciddi anlamda değerlendirilmesi gerekiyor. E Y T yasası çıktı ama hak ettiği halde emekliliğine müracaatta bulunmayan kurumsal işletmelerde çalışanların özellikle bu konuya çok dikkat etmeleri gerekiyor. Emekli aylığını belirlerken sizin elinizden ne gelir? Sadece çalışırken gerçek rakamdan sigorta primleriniz bildiriliyor mu, bildirilmiyor mu? Ama gerçek rakamlardan da işte asgari ücretin ama sizin bin lira fazla, iki bin lira fazlası, bu da çok önemli değil aslında. Asgari ücretin kaç katıyla çalıştığınız çok önemli. Asgari ücretin üç kat, üç buçuk kat ve üstünde çalışanlar emekli oldukları zaman tüm emeklilerin ortalamasının üstünde emekli aylığı alırlar. En önemli unsur sizin primlerinizdir. Bunun dışında gelişme hızı, büyüme hızı, tüfe, bunlara siz müdahale edemezsiniz. Bu nedenle de sizin elinizden bir şey gelmez. Ama borçlanma yapacaksanız ya da isteğe bağlı prim ödeyecekseniz, Bağkurluysanız primlerinizi kendiniz ödüyorsanız sizin cebinizden çıkacak paralar yine emekli aylığınızı belirler. Ama cebinizden kaç lira çıkarsa kaç lira artar? Cebinizden çıkacak paranın aylık değeri kaç lira? Buna göre de planlama yapmanız gerekiyor ki bu sefer de yüksek emekli aylığı alayım derken yüksek rakamlar cebinizden çıkar ama sizin aylığınızdaki artışla paranızın kendi değerindeki e, artışa baktığımız zaman paranın kendi değerindeki artış daha fazlaysa buna da gerek kalmayabilir. İsterseniz bu konularla ilgili de bana da ulaşabilirsiniz. Beraber hesaplamaları da yapabiliriz. Sizlere emekli aylığınızı aslında nasıl arttırabileceğinizi, bunlar borçlanma yapan kişiler için çok önemli. Kendi primlerini ödeyenler, isteğe bağlı prim ödeyenler için çok önemli ama bunun dışında bildirimlere esas olarak sizin aylığınızın belirleneceğini, hangi yılda emekli olmanın daha avantajlı olacağını, neden avantajlı olacağını bu videoda bir kez daha sizlere anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.